Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Mülkiyet Koruma ve Güvenlik Bölüm Başkanı Doçent Doktor Nurten Ayten Uyanık. Mülkiyet Koruma ve Güvenlik Bölümü altında İş Sağlığı ve Güvenliği Programı olarak 2011 yılından beri eğitim öğretim faaliyetlerimiz devam etmekte. Bu bölümde iş sağlığı ve güvenliği teknikerleri yetiştiriyoruz. İş sağlığı ve güvenliği teknikerleri çalışılan ve işveren çalışılan ortamlarda çalışan ve işverenler için güvenli ve sağlıklı ortamların oluşmasında etkin rol oynamaktadırlar. 6331 sayılı İş Sağlığı ve Güvenliği Kanunu'nun yürürlüğe girmesiyle iş sağlığı ve güvenliği hizmetlerinin alınması zorunlu hale gelmiştir. Buna bağlı olarak da iş güvenliği uzmanlarına istihdamı zorunlu hale gelmiştir. Bu bölümü tercih edecek öğrencilerin sosyal, teknik, sağlık ve hukuki boyutta birçok konudaki bilgiye vakıf olmaları gerekmektedir. Aynı zamanda bu sektörde aktif bir iş yaşamına sahip olacaklarını, saha ve ofis çalışmalarını da birlikte yürütmeleri gerektiğini unutmamalarını söyleyebilirim. İş sağlığı ve güvenlik programlarından mezun olan öğrenciler tekniker olmanın yanı sıra iş güvenliği uzmanlığı olabilme imkanına sahiptirler. Bunun için Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı tarafından yürütülen ve ÖSYM tarafından yapılan uzmanlık sınavına girmeleri yeterli. Buradan mezun olarak bu hakkı kazanıyorlar ve bu sınava girdiklerinde de C sınıfı iş güvenliği uzmanı unvanı almaya da hak kazanıyorlar aynı zamanda. Bu programlardan mezun olan öğrenciler özel, kamu, tüm kurum ve kuruluşlarda ve bakanlık tarafından yetkilendirilmiş ortak sağlık güvenlik birimlerinde tekniker veya A, B ve C sınıfı iş güvenliği uzmanı olarak çalışabilme imkanına sahipler.
İsmim Nurcan, soy ismim Kılıç. Isparta Uygulamalı Bilimler Üniversitesi'nde okuyorum. Birçok dersimiz var ama sayacak olursam da aralarında ergonomi, inşaat iş yerlerinde iş kazaları, bu tarz derslerimiz var. Bölümden aslında bir beklenti içinde gelmedim. Bir beklenti içinde gelmesini de düşünmüyorum açıkçası. Gelecek planlarımda uluslararası uzmanlık var. Uygulama ve teknik olarak stajlarımız ve iş yeri eğitimlerimiz var. Bölümün çok önemli olduğunu düşünüyorum. Ailelerimizden de kaynaklı olduğu gibi bu şekilde. Bölümü bir şeyden dolayı bir tercih etmedim açıkçası. Sevdiğim için yani. Projelerimiz yok ama bilimsel olarak hünerlerimiz çok fazla. Dediğim gibi bölümün çok önemli olduğunu düşünüyorum ve herkesin tercih edebileceği bir bölüm. Sorumluluk sahibi öğrencilerin gelmesi daha doğru olur. Bu şekilde diyebilirim.